Şuraya atalım. Doğru. Maç buldu ve kabul etmedim mi cidden? Laf at abi, boş geçme atayım. Bence de iyi oynuyor bu arada Musa Thirsting. Bu yıl gelişti bayağı önceki senelerine göre. Çok improve'ladı. Lulu, Viego, Draven. Aslında var ya tam tam Rakan'ı patlatacaksın ya. Okey. Hadi patlatalım Zehra Rakan. Ah! Ezreal mı aldın? Yone var diye aldım bu arada. Rakan'ın Yone olması almazdım. O kadar da iyi değil bot matchup'ı çünkü. Karma Ezreal müthiş olurdu mesela. Karma Ezreal müthiş olur. Ama Karma aldığımda geçen mesela <laughs> yanıma Kindred almıştı adam. Bir artık Karma almaktan korkuyorum solo queue'da. Ben bu arada Anivia mı banladım? Yok. Ben Anivia banlamadım. Froggen Anivia almamış. Şimdi bakıyorum. Eşleşme zor. Eşleşme zor olduğu için şuraya ward atsam da kıracaklar. Buraya ward atmıyorum. Kırılacağı için.
I am only as
Şöyle nehre doğru yürüyelim. O ne kadar güzel bir ses çıktı. Ne haber Ezreal?
You want to smell it? No flower for you. They've never seen moves like mine.
Gel buraya. Hopla lan şunu. <laughs> Rakan skin'i bayağı iyi aslında ya. Neyse, laning'e odaklanalım.
No flower for this place Then help them build it back up.
Aslında laning diye bir şey yok.
So I can burn it again.
Şu olmasa, Tear, Tear of Goddess olmasa level biri alabiliriz de. Koridorun böyle geçeceğini zaten tahmin ediyorduk. O yüzden şuraya bir tane ward atalım. Olası Lulu Roman'da yönemiz rahat etsin.
World isn't about
Ama ward'umu şuraya atsaydım boşa geçecekti. Mantığı anlatabildim. Geçenlerde çok soruyordunuz. Güzel. Daha yemezsek sorun değil pek burada. Ha no, Guardian böyle gitmemeliydi.
There's wildness in the bees and the flowers. It's just a pure.
My bad. Allah'tan erken flash'la toparladık. Ölüydüm bu arada. O flash'ı atmasam. Lulu Polymorph'u hayatımda çok şey anlam ifade ediyor benim gerçekten. Lulu Polymorph'u bana çok şey kaybettirdi bu hayatta ya.
Zaya says someone has to die, they. Every road leads someplace.
I can't die looking this good.
Dal lan. Sikir.
<laughs> Draven'ın attığı skill'e bak. Neyse. Kötü bir eşleşmeyi daha da kötü atlatabilirdik bu arada.
So fine, I kiss myself.
Zaten teamfight için aldık arkadaşlar. Lulu'yu lane'de yenmek için almadık bu karakteri. Hemen bir base patlatalım. Sonra bir de koşacağız. Item gelse kesebiliriz bu arada. Ezreal'ın itemları okey şu an. Yone iyi farm yapmış. Yani eşit farm. Scaling'imiz çok iyi olduğu için güzel, bizim için yeterli bayağı.
It is. I am chronic lifestyle.
Şu an bizde tempo var. O tempo ile bir şey yapabiliriz ama yapıyorsa eğer bunu Shyvana'nın ultisi varken darlayalım.
We're only given a little spark of guidance.
Dire suffered much. Get in my way.
Oh, öldüremedik mi o adamı orada?
The humans will never understand our they.
Allah Allah. Tekrardan geliyorum bu arada. Bunu vermeyeceğim ben. Ne olursa olsun alamayacaksınız. Yone'nin Yone'nin de gelmesi lazım.
Dance because I'm free.
Evet, vermedim.
And so fine I kiss it.
Güzel. Bu play ile birlikte mid kuleyi falan alabiliriz. Eğer Sylas'la teleport atarsa.
I don't need any. Cloak it. I mean, seriously. Boo.
Locket alacağım bu arada. Yine fazla hasar olduğu için karşıda Solari bayağı bir işe yarar. Şu an ultim falan da var. Ejderhaya falan da oynayalım. Lee Sin de güzel olduğu için. Çok güçlüyüz ya. Savaşmak lazım sadece şu an.
This looks like another dangerous situation.
Şimdi dive'a koşalım şuradan. Daha da Lulu'nun yolunu keselim.
I can't wait to see what I'm gonna do. Crimson Cobalt! At last I've come for you, Sharrow Flying Feather. Danger
Is as fun as you let it be. Fun. I need some fun.
Ezreal sanki yakın oynamalıydı ya. Buradan aşırı iyi çıkabilirdik.
See if you can handle this. When I get sad, I stop being sad and be awesome instead.
Hı, yardım edemem. Direkt at dash'ini.
True story. The weight of this moment is so much more. It's a revolution. And it's... I don't apologize for it. I feel good.
Enteresan bir seçim aslında, birçok seçim.
Fought for the cause. Magic is supposed to. Don't take a lot of words to tell me.
Base atıyorum. Ma- mana çok çabuk bitiyor.
I look around these parts.
Az kaldı ya. iki yüz altın sonra solerim bitiyor. Mid jungle'ımız fed. Biz iyi durumdayım. Hani Ezreal'ım level'da falan üstün. Ben ben iki level geriyim ama Lulu'nun bu kadar level'da ileri olması o kadar da iyi bir şey değil aslında.
Look right. Time to show it.
Yani level'a gerek yok bizim oynadığımız karakterlerde.
I hope this works. I will make them dance. I will make them hear.
Sanki kazanmamız gereken savaşları kazanmıyoruz.
Damn it, Zion.
Bu arada şunu alacağım. Anti-heal lazım.
Dance or die.
Yone'nin ultisi tutmadı değil mi orada? Scale oluyoruz aynen. Ama Graves biraz gözümü korkutmuyor değil.
You wanna
Bir de fena player değil ya Graves. Vitality Academy'nin top lane'i.
name one genius better than Chris.
Alın onu.
Entertain myself.
A D C'nin jungle'ın flash'ı yok. Bayağı yani bu, bu ejderhada nasıl savaş yapacaklar? Önemli bir detay.
Manam yok ki yeteri kadar. Anca bunu yapabilirim yani. Manam yok. R W R Flash W yapamıyorum. Neyse tamam.
Love is
Şimdi top side'de biraz görüş almak lazım ya.
all filthy and dangerous.
Yone base'de.
And that's why I love it.
Evet, oynamak lazım. Oo, bu Ezreal neler yapıyor? Çok agresif. Konuş. Okey, devam edelim. Full şey, kulelere fazla vuruyoruz. Draven ultisi varsa temizleyebilir mi? Yok, devam devam devam. Tamam, sorun değil, bitirdiler herhalde. Şu adam aslında honor atabilirdim de unuttum atmayı. Aslında Ezreal da, Ezreal da hak etti ya. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela ben roam attığımda falan mental boom olup adam böyle intleyebilirdi. Adam intlemedi.